Atışmak gibi olmasın sayın kralım ama hal ve gidişinizden hiç memnun değilim. Yemeğinize zehir koydurup sizi her an tedavülden kaldırabilirim.
O güzel ağzınızı çar diye yırtma duygusu aşılıyorsunuz sayın kraliçem. Önümüzdeki hafta düzenlenecek av partisinde bir kaza okuna kurban gidebilirsiniz. Kaza gelmeden önce telgraf çekmez.
Ferhan! Spot!
Plakasını alın, plakasını alın.
Ferhan! Ne yaptım ben?
Ferhan abi rol icabı mı abi?
Kaza icabı.
Acıyor mu abi?
<laughs> Çok komik değil mi? Kol kırıldı, dekor içinde kaldı. <laughs>
Ferhan, nasılsın?
Şekilde görüldüğü gibi.
Gerçekten çok üzüldüm. Hayır yani bir de bir sürü masraf.
Niyeymiş o? Trafik seni sekizde sekiz suçlu buldu. Sigortan ödemeyi yapar artık.
Benim sigortam yok ki.
Senin sigortan da karşılar Ferhan.
Benim sigortam da mı var Derya?
Benim Akbank'ta hesabım var ya Ferhan.
Kesken alaka Derya.
Akbank'ta hesabı olan herkes otomatikman sigortalı oluyor. Üstelik eşi de.
Oh! Kaza gidiyorum desin artık.
Başınıza kaza gelmeden Akbank'a gelin, ücretsiz sigortalanın. Akbank, yaşamı kolaylaştırmanın yolu.
Türkiye'de yepyeni, üstün kaliteli ekstra koruma sağlayan bir dizel motor yağı var. Shell Rimula.
Shell Rimula, dizelleri şahlandırıyor.
Ne yapsınlar? Kendi o kadar dayanıklı ki.
Kendi.
Hayret bir şey.
Yeni Omo bir yıkamada daha çok inatçı lekeyi çıkarır.
Türkiye'nin kokusuz bir yarım mat boyası var. Boya mevsimi yok. Siz de doğanın her rengini, her mevsim Flora ile yaşayın, canlanın. Marshall Flora. Boyada yeni boyut, bu boyada.
Düşünce kalıplarımızı zorladı. Herkesi her şeye alıştırdı. O bir radikal. Radikal, alışılmış ya da geleneksel olandan belirgin biçimde ayrılan görüş, davranış, durum veya kişi. Her şeyi duyacak, yazacak, tartışmaya açacak, boş vermişliğimize son verecek, hepimizi kıpırdatacak, içimizdeki radikali uyandıracak. Çünkü o bir radikal. yirmi dört sayfalık Gerçek Gazete, on bin lira. Radikal, on üç Ekim'de çıkıyor.
Süperfresh'in ton balığı Süperton kalitelidir, güvenlidir, dünyanın tercihidir. Süperton'la diğer ton balıklarının arasında bir ton fark vardır.
Ne istiyorum biliyor musunuz?
Ben Corolla istiyorum.
Toyota Corolla. Dünyanın birinci tercihi.
Hmm, hani şu meşhur mu meşhur, büyük mü büyük Big Mac var ya. İşte bu Big Mac'in kola ve patatesle Ekim ayı indirimli fiyatı sadece iki yüz otuz beş bin lira. Çünkü McDonald's Türkiye'de onuncu yılını kutluyor.
İşte birbirinin benzeri iki bulaşık süngeri. Ama yalnızca birinin markası Scotch Brite. Scotch Brite'ın gücüne dikkat edin. Hızlı ve kolay temizliyor. Uzun süre sağlam kalıyor. Scotch Brite karşısında hiçbir sünger dayanamıyor. Bulaşık süngeri alırken markasına bakın. Scotch Brite alın.
Türkiye buğday ekerken o fabrika dikti. O bir radikal. Radikal, alışılmış ya da geleneksel olandan belirgin biçimde ayrılan görüş, davranış, durum veya kişi. Her şeyi duyacak, yazacak, tartışmaya açacak, boş vermişliğimize son verecek, hepimizi kıpırdatacak, içimizdeki radikali uyandıracak. Çünkü o bir radikal. yirmi dört sayfalık Gerçek Gazete, on bin lira. Radikal, on üç Ekim'de çıkıyor.
Goodyear on yıldır Formula bir pistlerinde kanıtladığı üstün teknolojisini yollara taşıyor. Aracınızı tam gerektiği anda kontrol edebilmeniz için. Güvenle.
Goodyear, pistte ve yolda lastik teknolojisinde dünya lideri.
Hayatınızı yenileyin. Çalışır durumdaki beyaz eşyanızı getirin. Dünyanın en prestijli çamaşır makinesini yedi buçuk milyon ucuza alın. Ariston çamaşır makinesi alın. Her bakımdan kazançlı çıkın. Ariston, evinizin hakkı.
Doğadan öğrendik. Mükemmele sabırla, çalışarak ulaşılır. Atlas, kıymetli yün halı.
Yeni Selpak havlunun farkı ilk bakışta anlaşılıyor. Her yaprağında suya doymayan süper emici halkalar var. Bu testi yapın. Yeni Selpak havlunun çok daha emici olduğunu göreceksiniz. Suya doymayan süper emici halkalar sadece yeni Selpak havluda.
Onlar halka değil, fil.
Raks, Sobofan, Kardelen ya da Alize alın, kalan parayı da kışlıklarınızı alırsınız. Raks'ın özel fiyatları içinizi ısıtacak. Raks.
Patricia Pilar. Çekici, hayat dolu ve güzel. Nedenini tahmin etmek zor değil. Yeni lüks. Gliserinli lüks, normal ciltleri yumuşatır. Güzellik lüksle başlar. İpek, rahatlığın koltuğu, kanepesi, oturma grubu. Rahatlığın kardeleni, ufoline'ı, Erciyes'i. Rahatınız İpek showroomlarında.
Hürriyet Yönetim Kurulu'ndan tarihi mesaj. Bugün bir